Başbakanımızın açıklamış olduğu demokratikleşme paketini Gaziantep Mazlumder olarak biz olumlu karşılamakla birlikte bir takım eksikliklerin de olduğu hususunu belirtmek istiyoruz. Açıklanmış olan demokratik pakette özel okullarda ana dilde eğitim imkanının yer almış olması akla şu soruları getirmektedir. Yani parası olan bir insan özel okula gidip kendi ana dilinde eğitim alabilecektir. Parası olmayan bir insan da Kürt, Çerkez, Laz veya başka bir etnisiteye sahip olan birisi parası olmadığı için de devlet okuluna gittiği zaman kendi ana dilinde eğitim göremeyecektir. Biz bunu çifte standart olarak değerlendiriyoruz. Burada bizim beklediğimiz ve yapılması gereken, gerçekten demokratikleşme paketinde olması gereken ana dilde eğitimin bütün diğer etnik unsurları da kapsayacak bir şekilde devlet destekli anaokulundan ta üniversiteye kadar olması gereken bir eğitim, ana dilde eğitimin olması gerekiyordu. Biz bunu bu şekilde bir eksik olarak değerlendiriyoruz. Fakat yine her ihtimale karşı, her şeye karşı açıklanmış olan demokratikleşme paketini biz olumlu karşılıyoruz. Yine kamuda kılık kıyafete yönelik serbestlikler düzenleniyor. Fakat bu serbestliklerde hakim, savcı, polis gibi kurumların bundan ayrı tutulmasını bir eksiklik olarak görüyoruz. Yine ileriki aşamalarda yapılacak olan demokratikleşme paketlerinde bu hususların da kaldırılacağı kanaatindeyiz ki bu hususlar kaldırılmadığı sürece kamuda kılık kıyafet serbestisi tam olarak gerçekleşmeyecektir. Bir diğer husus da Türkiye'de ilk defa ceza hukukumuza girecek olan nefret suçlarıdır. Nefret suçlarını da biz gerçekten önemsiyoruz. Çünkü birisi bir kişiye karşı bir suç işleme saikıyla hareket ettiği zaman o insanın sırf Kürt olması, Arap olması, Çerkez olması ya da Ermeni olması hasebiyle bu suçu işliyorsa gerek hakaret suçları olsun, gerek yaralama suçları olsun, bunda verilecek olan cezanın yarı oranında artırılması iyi bir şeydir diye düşünüyoruz.